Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli dostlar, inşallah pazartesi günü derslerimiz başlıyor. Bir aksilik çıkmazsa o güne kadar. Şimdi Efendi Hazretlerimiz Mahmud Efendi Hazretleri'nin hayatı, Kuddise Sirruhu hatıralarla, yani hatıralarla Mahmud Efendi Hazretleri'nin hayatı, Kuddise Sirruhu. Bu kitap çok güzel bir kitap. Yani elime bir aldım, bir daha bırakamadım. Efendi Hazretlerimizi tanıma açısından efendim çok mühim bir kitap. Muhabbete de vesile olur. Muhabbeti de celbeder, cezbeder. Hatta şöyle bir karar aldım. Mesela şimdi ne günleri ders yapıyoruz? Pazartesi, salı, çarşamba, cuma. Bugünlerde de yaptığımız derslerin peşine ama bir sayfa ama konu konu bu kitaptan okumayı düşünüyorum. Hem Efendi Hazretlerimize karşı rabıtamız, muhabbetimiz, o Allah dostuna karşı sevgimiz artar. Ve onun örnek hayatı bizlere ışık tutar düşüncesiyle bu kitabı da okuyacağız inşallah. Yani ben buna kesin karar verdim. Eğer burada bir zafiyet oluşursa sizler beni uyarın. Deyin ki <laughs> hatıraları da okuyalım. Şimdi diyeceksiniz ki ya adam alır kendisi okur. Evet, doğru söylüyorsunuz. Ama el bereketü ma'al cema'a, bereket cemaatle beraberdir. Efendim. O yüzden beraber okumakta da çok büyük bir bereket var. Aynı beraber yemek yemekte ayrı bir lezzet, ayrı bir bereket olduğu gibi. Mesela elime aldım, bitiremedim bir türlü. <laughs> Orayı da okuyorum, burayı da okuyorum vesaire. Size de buradan bir yer okumak istedim. Kısa bir yer olsun. Resul Hocam rahmetullahi aleyh anlatıyor. Bizim burada bir İbrahim Efendi vardı. 19 yıldır çocuğu olmuyordu. 19 yıl. Ona gidip senin Efendi Hazretlerinden bir dua alalım dedim. Senin için Efendi Hazretlerinden bir dua alalım dedim ve beraberce Efendi Hazretleri'nin yanına gitmişler. Efendi Hazretleri bunun çocuğu olmuyor, bir dua edin de çocuğu olsun deyince Efendi Hazretleri Allah sana salih evlat versin, verecek biiznillah buyurdu ve 2 ay sonra da hanımı 45 yaşında olmasına rağmen hamile kaldı. Daha sonra ikinci çocukları da oldu. Yine diyor ki bir keresinde Bursa'dan dönüşümde tam Boğaz Köprüsü'ne gelirken Efendi Hazretleri meşgul olalım buyurdu.
Efendi Hazretleri ne buyurmuş? Meşgul olalım. Zikir yapalım demezdi de meşgul olalım buyururdu. Tabi o meşgul de bizi de zikir ile meşgul etmeye çalışırdı yani. Tabi o meşgul, kendisi sürekli zikirle meşgul. Bizi de zikirle meşgul etmeye çalışırdı. O ara içimden dedim ki, annem sağ olsaydı da bu tarikata Efendi Hazretlerine intisap etseydi. Nasip olmadan gitti diye geçirirken Efendi Hazretleri birdenbire omzuma tek eliyle vurup merak etme, senin annen bizim müridimizdir. Annem biiznillah cennettedir buyurdu. <laughs> Bu söz üzerine şaşırıp öylece kaldım. Sonra baban da mübarektir. Babanı da yabana atma. Allahu alem o da cennettedir buyurdu. Ben hemen Efendi Hazretleri, ben şu anda bunu düşünüyordum. Aklımdan bunlar geçiyordu deyince her zamanki tevazu ile müminlerin düşüncesi bir olur buyurdu. Bir keresinde bizim burada bir hoca arkadaşa görev verip istihdam ettik. Henüz yeni evliyken bir daha evleneceğim diye tutturdu. Hanımı da melek gibi bir kadın. Çocuk bana gelip hocam bu durumu Efendi Hazretlerine bir bildirseniz bu hanımla uyuşamıyoruz dedi. Ben de bunun üzerine Efendi Hazretlerine bu işi sormak için yanaşınca bana gülüp sizin orada bir tane hoca var. Onun hanımı melek gibi hanımdır. O hocaya söyle aklını başına alsın, yakmasın o kızı. O kızcağız yetimdir, ezmesin onu buyurdu bak. Daha mevzuyu açmadan. Yine bir gün Resul Hocam anlatıyor bunları. Yine bir gün Efendi Hazretleri ile beraber Bandırma'ya gitmiştik. Hacı Bilal de bizimleydi. Efendi Hazretleri Hacı Bilal Efendi'ye biz nereye gidersek gidelim Resul Hoca'yı bırakma. O Bandırma'yı bilmiyor sonra kaybolur dedi Hacı Bilal Efendi'ye. Derken Bandırma'ya gittik. Orada Ali Rıza Bezzaz Hazretlerini ziyaret ettik. Daha sonra ben camide namaz kılarken Efendi Hazretleri uzak bir yere sünnet merasimine katılmak üzere gitmiş ben namaz kılarken. Hacı Bilal Efendi de Efendi Hazretleri'nin tembihini unutmuş. Unutmuş olacak ki beni bırakıp gitmiş. Ben de haliyle Efendi Hazretleri'nin kafilesini kaybettim ve çok sıkıntıya düştüm. Cebimde İstanbul'a dönecek kadar param da olmadığı için bu da ayrı bir sıkıntı oldu bana. Çok da dolaştım oralarda ama Efendi Hazretleri'nin bulunduğu evi nasıl bulabilirim ki acaba diye yol üzerinde durup kara kara düşünürken cübbeli, sarıklı, halinden ihvan olduğunu tahmin ettiğim bir kardeşimiz o sırada yoldan geçiyordu. Ona yanaştım ve Efendi Hazretlerini kaybettim. Ne tarafa gittiğini de bilmiyorum. Acaba sizin bir malumatınız var mı diye sordum. O kardeşimiz de ben oraya gidiyorum. Hadi hocam beraber gidelim dedi. <laughs> Bugün tekrar bunu tefekkür ettim. Ya arkadaşlar, biz koca bir okyanusun içerisinde bile olsak Efendim aynı tavanın balığıyız ya, aynı tavada buluşabiliyoruz ha. Böyle nice insanlarla envai çeşit yerlerde buluşmamız olmuştur. İşte o da öyle demiş. Gel beraber gidelim dedi. Arabaya bindik gidiyoruz ama ben o kadar çok sinirliyim ki eğer Hacı Bilal'i orada değil de Karadeniz'de görsem döveceğim yani diyor. <laughs> O kadar sinirliyim diyor. Çünkü beni bıraktığı için çok sıkıntıya düştüm diyor. Biraz da gençlikte korkaktım ama orada yapacağım tek şey Hacı Bilal'le konuşmamak. Tabii o da latife yapıyor hani dövecektim falan diye yani. Hacı Bilal'le konuşmamak ve ona selam vermemek olacaktı. Asla bana yaptığı bu yanlışı affetmemeye karar verdim diyor. Sen niye beni bırakıyorsun? Efendi Hazretleri sana bırakma demiş. Derken sünnet merasiminin olduğu eve gittik. Orada sofra kurulmuş. Yemeğe başlamak üzere bekliyorken Resul Hoca'yı bekleyelim demiş Efendi Hazretleri. Resul Hoca'yı bekleyelim. Oradakiler demişler ki Efendi Hazretleri o bizi kaybetti. Buraya gelip bizi bulamaz dediklerinde Efendi Hazretleri de buyurmuş ki Resul Hoca merdivenleri çıkıyor. Yarım dakika sonra sofraya oturur, merak etmeyin demiş. Tabi bunu orada oturanlar bana sonradan anlattılar. Sonra sofraya oturduk. Hacı Bilal oturduğu yerden kalkarak yanıma geldi ve <laughs> Hacı Bilal Efendi gönül alıyor şimdi bak. Hacı Bilal Efendi yanıma geldi ve yemeğe başladık. Yanına oturmuş hemen. İlk lokmadan son lokmaya kadar elimle lokmayı alıp ağzıma koymaya fırsat vermeden yemeğin sonuna kadar aldığım bütün yemekleri bir bir ağzıma koydu. Hacı Bilal Efendi Resul hocama bir bir böyle hani bebeği besler gibi elimi bile oynatmama fırsat vermeden sürekli o beni doyurdu. Gönül alıyor. Tabii onun da hoşuna gitmiş. Her bir lokma öfkemi biraz daha eksiltti derken yemek bitti. Biz <laughs> Hacı Bilal Efendi ile yine bal kaymak olduk. Efendi Hazretleri Hacı Bilal'e dönüp laf dinlemeyip Resul Hoca'yı yolda bırakırsan Allah işte seni böyle ona hizmetçi eder buyurdu. Sonra Efendi Hazretleri bana dönüp Hacı Bilal'e olan öfken inşallah gitmiştir dediğinde ben de çoğu gitti ama biraz daha var dedim. Efendi Hazretleri de o kalan öfkeyi de benim hatırım için yok et buyurdu. Ya Rabbi bu yoldaki kardeşlerimizin hiçbirisine gönlümüzde bir sıkıntı, bir darlık, ona karşı kin, buğz, adavet bırakma Ya Rabbi. Bu duayı Allah-u Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de de bize buyuruyor. Rabbena la tec'alna fi kulubina ghillen lillezine amenu Rabbena.
İnneke raufur rahim, böyle olması lazım da ayet-i kerime. Yani bunu aslında çok okumak lazım. Allah bizi hiçbirimizin birbirimize karşı böyle gönlünde gıllı gış, Efendi Hazretlerimiz Arapçasıyla böyle söylüyor ya, bırakmasın, amin. Ondan sonra ne demiş? Kalan öfkeyi de benim hatırım için yok et demiş. Ya ne kadar güzel bir şey değil mi? Kızdırdıysan da <laughs> ağzına eliyle lokma koymuş ya. O anda Hacı Bilal'le ben ayağa kalkıp birbirimize sarıldık. Hatta o mağrur Hacı Bilal eğilerek elimi öptü. Efendi Hazretleri ona, Resul Hoca'ya bir daha yanlışlık yapma, o senin hocandır. Hocanın hakkı hiçbir şekilde ödenmez buyurdu Hacı Bilal Efendi. Ya görüyorsun değil mi? Bir hata yaptıysan da bari değil mi arkadaş? Bir şekilde telafisine bak ya. Halbuki Hacı Bilal'e İsmailağa Camii'nde misafir olduğum sırada Maksut kitabının Mu'tellat, hani illetliler kısmını okutmuş ve ona ilalleri öğretmiştim. O kadar. Efendi Hazretleri ne buyurdu? O senin hocan. Maksut'a kadar okutmuş olsa bile efendim o bir hocalıktır yani. Ne demek? Emsile bina, avamil maksut. Bu kadar kitap okutmuş, illetleri öğretmiş. Değil mi? Men allemeni harfen fekad sayyarani abden. Kim bana bir harf öğrettiyse ben onun kölesi olurum. Şurayı da okuyayım. Kısadan keseceğim. Bir keresinde Efendi Hazretleri ile bir yuvanın dağılmaması için ara buluculuk yapmaya Karadeniz Ereğli'ye gidiyorduk. Orada bir yere yaklaşırken Efendi Hazretleri burada yemek yiyelim buyurdu. Karadeniz Ereğli'ye giderken. Ondan sonra biz de oraya yanaştık. Efendi Hazretleri abdesthaneye gitti. Abdestini aldı geldi. Ben sofrayı kurdum. Ben orada sofrayı kurarken bir tanesi siyah, diğeri hafif sarı renkli olan iki tane köpek gelip yanımıza çöktüler biz yemek yerken. Yemek yerken Efendi Hazretleri de buyurdu ki ikramdan misafire de uzat buyurdu böyle. Yani o köpeklere de uzat. Bak onlar bizim misafirimiz geldi. Bunun üzerine ben bir tanesine bir şeyler verdim. Köpek hemen aldı yedi. Derken öbürü de aldı yedi. Efendi Hazretleri ver ver bir şey olmaz buyurdu. Biraz daha ver dedi yani. Biraz daha verdik. Yine yediler. Ardından toparlandık giderken Efendi Hazretleri köpeklere dönüp o köpeklere dedi ki biz gideceğiz, siz burada bekleyin dedi köpeklere. Ben de Efendi Hazretleri bunlar seni bekler mi dedim. Neyse gittik. O karı koca arasındaki olayı tatlıya bağlayıp oradan çıktık. Geri dönerken Efendi Hazretleri o yemek yediğimiz istasyonda duralım buyurdu. O köpeklere dedi ya siz burada durun biz geleceğiz. Bir de gittik ki köpekler aynı vaziyette duruyorlar orada.
Şimdi ben de olsam şaşırırım. Bu kadar yol gittik falan, değil mi? O ara benzincinin sahibi gelip, o istasyondaki yemek yedikleri benzinliğin sahibi gelip Efendi Hazretlerine, hocam sen kimsin? Bu köpeklere sen ne yaptın ki? Hoş desek bile kıpırdamadan böyle duruyorlar. Kulaklarını dikmişler bize bakıyorlar dedi istasyonun sahibi. Ben de dedim ki diyor Resul Hocam, bu zat Mahmud Efendi Hazretleri'dir deyince adamcağız çok şaşırıp Efendi Hazretleri'nin ayaklarına sarıldı. Efendi Hazretleri de adamın yüzünü okşayıp, gözümün önünde canlanıyor. Bak bunların hepsi rabıta. O hal gözümün önünde canlanıyor. Efendi Hazretleri adamın yüzünü okşayıp helalinden kazan, helalinden yemek ye buyurdu. Çok güzel bir kitap. Daha fazla uzatmayayım. İnşallah okuyacağız bunları. Allah'ım tam istifadeye muvaffak eylesin. Okuduklarımızla amele muvaffak eylesin. Amin. Bu zatının ahlakıyla, güzelliğiyle, ittibasıyla bizleri müşerref eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.